Hoş geldiniz Selin Hanım. Ben de sizi bekliyordum.
Öyle mi?
Gidiş tarihiniz belli oldu mu acaba?
Bu gece.
Yani bu gece son, öyle mi? Peki bu akşam benimle yemek yer misiniz? Son defa.
Olur.
O zaman ben sizi alırım. Ya da siz beni al. Ya buluşuruz bir yerde.
Akşam olsun konuşuruz Levent.
Akşam olunca yemek yiyeceğiz. Ama ben akşam olmasın istiyorum. Çünkü bu akşamdan sonra siz bir daha dönmemek üzere gideceksiniz. Hani kesin dönüş derler ya. Siz de kesin gidiş yapacaksınız Selin Hanım.
Akşam ararım Levent. Görüşürüz.
Ya yine mi sarılacaksın?
Yok, bugün değil.
Ne olmuş buna?
Belki sevgilisinden ayrılmıştır. Neyse.
Ay Zehra, bir de bu kadar olayın üstüne hamilelik olayı mı çıktı?
İşler çığırından çıktı Selin.
Bana bak Zehra. Yani bundan sonra artık yanında yokum. Ya arkanı toplayacak kimse de yok. Dikkatli olacaksın artık.
Hatırlatma yine Selin. Zaten üzülüyorum. Şimdi biz ofiste son kez mi beraberiz?
Maalesef. Ay şansa bak ya. Yani yeğenimi görmeden gideceğim.
Dalga geçme Selin, sırası mı şimdi? Ne yapacağım ben sensiz?
Ya Zehra, hamileliğin sahtesi bile duygusallaştırmış seni.
Ne yapayım Selin? Canımsın sen benim. Kaçtı uçağım?
Söylemem.
Söyleyeceksin, ben bırakacağım seni.
Hayır Zehra. Sen gelirsen ben gidemem. Hayır. Lütfen gelmeni istemiyorum.
İyi tamam, sen öyle istiyorsan.
Tamam Zehra ya. Topla kendini. Zaten bir sürü işim gücüm var.
Ağlamak yok, tamam mı?
Yok.
Üzülmek de yok.
Yok.
Yok. Hem ben çok seviniyorum sen gidiyorsun diye.
Ya. Haline bak. Göz.
Canım.